Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Buyurun lütfen. Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Bayağı notlarla geldik.
Ben öyle.
Vallahi o kadar zor soru sormayacağım hocam. Bildiğiniz yerlerden soracağım.
Hayır diyor, hayır. Şimdi Nasrettin Hoca'yı şeye göndermiş. Evvela bir saygıdeğer seyircilerimize hayırlı Ramazanlar dileyelim de.
Lütfen.
Nasrettin Hoca merhum bir yerde vaaz etmiş. O bölgenin ağası da oradaymış. Demiş ki ya hoca çok güzel konuştu. Ben bunu kendi bölgeme götüreyim de kendi bölgemde de konuştum. Randevu almış hocadan. Tamam demiş hoca. Neticede herkese ilan etmişler. Dolmuş taşmış her taraf. 15-20 dakika kala hoca kürsüye çıkacak. Demiş ki abi gelir misin? Gelmiş. Bana 5 altın vermezsen çıkmam kürsüye demiş. Ya hoca 5 altın çok bana. Nereden bulan? Vallahi 5 altın verdin çıktım. Yoksa çıkmam arkadaş demiş. Şimdi vermese ağanın sözü dinlenmedi olacak. Kim dinler bir daha ağayı? Bulmuş, kırmış, sarmış, vermiş hocaya. Hoca vaaz yapmış. Ağanın çok hoşuna gitmiş. Hay Allah razı olsun demiş ya. Çok kızmıştım ama helal olsun bu para. Vaaz bittikten sonra hoca çağırmış ağayı. Gel ağa demiş. Buyur al şu 5 altının arkadaşı. Ya hocam helal et. Al kardeşim demiş ya. Niye iki ayağımı bir pabuca soktun madem benim demiş. Geri verecektin. Vallahi eğer cebimde param olmazsa cesaretim olmaz benim demiş. <laughs> Şimdi bizim önümüzde notlarımız olmazsa cesaretimiz olmaz doktor bey. Onun için notlarımız var. Evet buyurun.
Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk, sefa bulduk.
İnşallah ülkemize barış, huzur, sağlık, mutluluk ve bizim gibi olmayanları da severek kucakladığımız sevgi dolu bir Ramazan olsun, değil mi?
Tabii bütün mesele o. İnşallah, inşallah ama tabii bu sözde de kalmamalı.
Hah, yaşayın hocam.
Yani tabii sözde kalmamalı, öze inmeli. Hani seni seviyorum. Seviyor musun kardeşim beni? Seviyorum. Öyleyse benim dediklerimi yap eğer doğruysa. Doğru değilse tamam yapma da madem beni seviyorsun dediklerimi.
Dil değil kalp söyleyecek değil mi hocam?
Tabii kalp söylesin tabii. Evet.
Peki şimdi bugün Ramazan'ın ilk günü, her sene şaşırılır, nasıl olur, nasıl olmalı diye. Kimler oruç tutar, kimler oruç tutamaz diye. Müsaadenizle birkaç cümle ben tıbbi açıdan bir söyleyeyim.
Tamam.
Kimlerin oruç tutması sakıncalı.
Tamam. Tamam efendim.
Şimdi efendim bugün İstanbul'da olanlar için konuşuyorum. 17 saat 12 dakika oruç tutulacak. Yani geriye 6 saat 48 dakika oruç tutmadığımız zaman kalacak. O nedenle bu kısmı iyi dinleyin. Oruç herkese farz değil. Sağlık açısından o özelliklere sahip olmanız gerekir. Şimdi şeker hastaları, özellikle insülin kullanan şeker hastaları, şeker için düzenli 6 veya 8 saatte bir ilaç yutması gereken ağızdan, yani sırf insülin olan değil ağızdan ilaç alan şeker hastaları. Onun dışında saatli tansiyon ilacı kullanması gereken yüksek tansiyon hastaları. Yani belki diyelim ki 10-12 saati geçtikten sonra ilacı almadığı zaman tansiyonu 18'lere 20'lere fırlayan tansiyon hastaları. Ciddi psikiyatri hastaları.
Özellikle çok ağır depresyon, intihar riski olan depresyon ve psikotik durumlar, yani şizofrenik hastalıklar ve değişik psikiyatrik hastalıklar tutamaz. Onun dışında aşırı düşük kan şekeri olan, 3-4 saat bir şey yemediği zaman tamamen enerjisi çekilen ve özellikle de ehliyet gerektiren işler yapan, araba kullanan, vinç operatör kullanan, toplumun sağlığını ve güvenliğini ilgilendiren mesleklerde olan, mesela bu bir pilot olabilir veya belki çok yoğun bakım hemşiresi olabilir gibi o tür kişilerin tutmamasında yine yarar var. Onun dışında bazen de tersine hafif psikiyatrik durumlarda kişi kendini iyi hissettiği için doktoruna danışarak ilaçlarını kesmeden yine olabiliyor, oruç tutulabiliyor. Burada psikiyatrist ve hasta beraber ortak karar vermeliler. Çok ileri derecedeki astım hastaları, nefesi daralan astım hastaları, böbrek yetmezliği olanlar, karaciğer yetmezliği olanlar, yoğun ve kanamalı bir ameliyattan çıkıp 1,5 ayı tamamlamamış olan kişiler, kan düzeyi aşırı derecede düşük, yani çok ileri derecedeki kansızlığı olan kişiler, hamileliğin ilk 3 ayı, özellikle hamileliğin ilk 3 ayı annenin aç kalmaması lazım organ gelişimiyle ilgili ve erken doğum tehdidi ve riski olan anneler, bunlar ilk aklıma gelenler.
Evet.
Onlara oruç tutmamalılar. Bu arada doktora danışarak da oruç tutulabilecek durumlar var. Onları da ilerleyen dakikalarda konuşuruz.
Efendim şimdi Allah Teala malum işte Ramazan orucuyla ilgili olan ayetin bir bölümünde Eyyamen madudat femen kâne minkum merizan ev alâ seferin fe'iddetun min eyyamin uhar. Yani o sayılı günlere ulaşanlar hasta olurlarsa veya yolcu olurlar ise oruç tutmayabilirler, oruçlarını ileriye tehir edebilirler diyor Allah Teala.
Evet.
Şimdi bizim vatandaşlarımızda şöyle bir duygu vardır. Mevsim Ramazan'dır. Ramazan geldi ise neye mal olursa olsun ben bu orucu herkesle beraber tutayım. O faziletten, bereketten ben de istifade edeyim. Ha, bu doğru bir yaklaşım, amenna. Ama eğer sağlığınızı korumazsanız ileride hiçbir ibadet yapamazsınız.
Tabii çok güzel anlattınız.
Tabii hiçbir ibadet yapamayacaksınız. Onun için de Allah müsaade etmiş, bir ruhsat vermiş. Ha, bu ruhsatı kullanırsın, kullanmazsın ama hasta özellikle ben hep söylerim. İslam tabibin verdiği rapora itibar eder. Onun için de doktorunuza soracaksınız. Doktorunuz eğer tutma diyorsa amenna. Bir de şaka yapıyorum onlara hatta diyorum ki yani siz doktora gittiğinizde Ramazan mevsiminde doktorun ağzında cigara var veya masasında cigara var da size oruç tutma diyorsa ona da pek fazla itibar etmeyin filan diye şakayla da söylerim ben. Onun için de saygıdeğer seyircilerimiz bu mübarek ayda Allah bir dert vermiş. Başka vermedi kimse derdi bize.
Evet.
Allah verdi. Allah verdiğine göre onun verdiği derde rıza gösterip Ramazan orucumuzu tehir edebiliriz. Önemli olan hasta olanlar, yolcu olanlar. Demin zat halinizde söyledi ya mesela Otobüs şoförleri seferidir. Kamyon şoförleri seferidir. Uçak kaptanları seferidir. Hani denizdeki kaptanlar da seferidir ama onların biraz daha diğerlerine göre rahattır. Evet, rotaya girersiniz, öyle gidersiniz. Bunlar arzu ederlerse oruçlarını başka bir güne tehir edebilirler. Ha tutarlarsa diyor Kur'an'da, diyor ki eğer tutarlarsa çok büyük bir faziletli iş yapmış olurlar ama böyle bir ruhsat var. Ruhsat mı azimet mi? Ruhsattan istifade etmek istiyorsan istifade edebilirsin. Ama doktora gidecekse saygıdeğer seyircimiz akşamdan niyet etmemeli. Etmemeli. Hasta ise mutlaka doktora sormalı.
Tabii kanser hastaları mesela, onu unuttum söylemeyi.
Tabii. Hı.
Özellikle kanser hastalığında çok dikkat etmek lazım. Hele metastaz yapmış ileri derecede. Ben mesela öyle hastalarıma oruç tutmamalarını öneriyorum. Çünkü düzenli almaları gereken ilaçları var. Kanser hastalığında çünkü serum almaları gerekiyor. Direnip mesela bu kadar direnmek de doğru değil. Onu anlatmaya çalışıyorum.
Evet.
Çünkü bedene de siz çok güzel söylediniz. Bedene eziyet etmemek lazım. Daha sonra belki başka sevapları kazanmaya mani olur.
Tabii. Yani eğer şeker hastası iseniz aşırı derecede, efendim doktorunuz da size tutma arkadaş diyor ise, siz buna rağmen tutuyor da ilaçlarınızı vaktinde kullanmıyorsanız bu vücut binası. Nihayet doktoru ilaç vermiş. Allah diyor ki derdi verdim ama dertle birlikte tedavisini de verdim diyor Allah Teala.
Derman da.
Öyleyse o tedaviye müracaat etmek durumundadır. Evet faziletlidir, sevaptır, sevabı boldur, hepsine kabul. Ama eğer sağlıklı değilsek birazcık dikkat etmemiz lazım.
Dikkat. Peki oruç tutamayanlar nasıl hareket etmeli? Orucunu tutamıyor. Hani bazısı da şöyle derler. Hani ben tutamadım, belki bir başka fakirin rızkına vesile oluyorum diye. Yani hasta olduğu, mazereti olduğu halde tutamayanlar için söylüyorum.
Şimdi doktor bey, hastalık bizde iki şekilde değerlendirilmeli Ramazan'da ama bizim vatandaşımızın bir kısmının menfaatine öyle geldiği için mi nasıl oluyor bilmiyorum, bu para pul meselesine çok itibar etmeye başladılar. Oruç tutamayan insanlar para vereceklerse ki biz ona Kur'an dilinde fidye deniyor.
Evet.
Fidye. Fitreyle fidyeyi karıştırmamak lazım. Fidyeyi verecek olan kişilerin ömürlerinin sonuna kadar tedavisi mümkün olmayan hastalığa düçar olurlarsa onlar fidye verirler.
Veya çok aşırı yaşlı ve düşkün olursa artık.
Yani aşırı ve yaşlı olanlar amenna ve saddakna. Hem aşırıdır hem yaşlıdır. Evet. Efendim kendine malik değildir zaten. Şimdi Cenab-ı Peygamber'in bir kutsi hadisi nakli var. İhtiyar benim nurumdur. Onu narımla, ateşimle yakmaya haya eder utanırım diyor Allah Teala. O ihtiyar o seviyeye gelmiş artık. Yani malum işte ilk doğduğunda çocuk gözü var görmez, kulağı var duymaz. Sizin yanınızda bunları söylemek doğru değil ama yani bildim efendim eli var hareket etmez, ayağı var hareket etmez.
Estağfurullah.
Şimdi 90'a 100'e merdiven dayamış amcamızın da gözü var, kulağı var, eli var, ayağı var ama hareket etmiyor.
Evet.
Öyleyse çocukluk safhasına dönmüştür o. Çocukluk safhasına döndüğü için zaten sorumlu değildir o.
Onu ne yapabilir onu konuşuruz. Şimdi ben size şu soruyu sormak istiyorum.
İftar sofraları bazı aileleri tenzih ederim ama özellikle bazı ailelerde bir gösteriş sofrasına dönüştü. Ve normalde sağlıklı bir iftardan sonra insanın rahat kalkması gerekirken insanlar şöyle bir yığılıyorlar. Ondan sonracığıma böyle gözünü zor açıyorlar ve mide burada feci bir şekilde şişmiş, kan şekeri tavana vurmuş, hiçbir şey parmağını kalacak hali kalmıyor. Veya keza sahurdan sonra bir saat mideler yanıyor, ovuşturuyorlar. Nasıl yenmeli? Bu işin edebi adabı nasılmış?
Şimdi tabii Ramazan orucu insanları aç bırakmak için değil, aç olan insanların